Merhaba arkadaşlar.
Merhaba Batucuğum, gene ne yapıyorsun?
Slime.
Slime, hadi bakalım yapalım o zaman.
Önce bu.
Önce bunu açalım mı?
Önce
Açamıyorum.
tamam. Batu.
Şu içini de açar mısın?
Ben açayım. Hadi açalım. İnanmıyorum, çok güzel olacak. Şimdi gene mi aynı slime'dan aldık biz? Çünkü biz bu slime'ı çok sevdik. Bir de slime'ın içine dökmeye böyle bir pıt pıt aldık. Oo Batu, kollarını kıvıralım mı anneciğim kollarını?
Ya bu bitti.
Bu bitti. Buradan da bir Bera kız geliyor. Beracığım, masanın altında ne yapıyorsun sen ya?
Oo, bakın bakın Batu neyi döküyor.
Ah Batu. Rengi harika anneciğim. Kardeşin de senin yanına oturabilir mi Batucuğum?
Ama slime'ı gider.
Eller mi? Tamam peki o zaman. Tamam hadi karıştır sen o slime'ı çok çok.
Bu da bitti.
O da mı bitti? Evet, anlat arkadaşlara sen nasıl yapılması gerek.
Evet. Bu da bitti.
Tamam, şimdi ne yapıyoruz peki? Karıştırıyoruz. Evet, çok eğlenceli.
Oo.
Oo, süper. Sen slime yapmayı çok öğrendin değil mi?
Azıcık
Bera gördün mü? Bera bak bakayım, güzel mi anneciğim? Bera. Ay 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 ay.
simimiz geldi.
Biraz sonra onları da dökeceğiz anneciğim. Onu iyicene yapman lazım.
Bu sim mi?
Bak o farklı bir şeyler aldık. Pıt pıt boncuklar gördün mü? Simden daha güzel bence.
Bundan ne olacak?
Onunla da karıştırmak için. Daha güçlü karıştırıyorsun. İki kişi karıştırırsan yapalım. Bera bak bak abine bak Bera.
Bu tamam yeterli.
Yeterli evet.
Bu normal.
İstersen ellerine karıştırmak ister misin?
Olsa.
Olmuş tamam. Pek oldu gibi durmuyor ama.
Batucuğum ben hızlı bir şekilde karıştırmamı ister misin?
Olur.
Olur hadi hemen yapalım.
Hop alıyorum ben.
Ben de karıştırayım.
Hadi sen de karıştır.
Heh, böyle iki kişi işte çok güzel oluyor. Bera senin elinde ne var?
Diye ben.
Ne var kızım elinde?
Ay,
Çok sarıldı buna değil mi?
ben yaparım.
Batu çek bununla. Evet. Çek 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 çek. Harikasın. Buralarını da al. Böyle bak. Evet şimdi karıştır.
Bravo.
Karıştır karıştır. Batu bak baloncukları görüyor musun?
Ben de karıştırıyorum.
Oo, çok güzel.
İkimiz karıştırıyoruz.
Evet.
Evet ikiniz karış. Sen de mi karıştıracaksın Bera? Sen yapabilir misin anneciğim?
Çek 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 Batu.
Batu bakayım.
Elini koyabilirsin.
Hadi hadi Batu.
Ama önce
Tamam.
Alalım onu.
Hazır mısınız?
Pat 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 pat.
Batu.
Ben.
Dur bir dakika.
Tut Batu. Dökebilirsin.
Öbür taraftan anneciğim.
Çevir. Oo.
Ay çok güzel oldu. Batu bak biraz daha slime vereceğiz şimdi sana biz. Bera sen de yap. Aferin. Batu karıştır bakalım.
Karıştır karıştır.
Vay.
Simli. Simli mi?
Hayır Bera.
Hayır.
<laughs>
Midene atarsın.
Nereye atar?
Evet, midene atarsın.
Nereye atar Batu?
Midene.
Mideye atarsın sen. Biz seni biliyoruz Bera. Hemen her şeyi ağzına atıyorsun. Hadi biraz daha slime atalım mı Batu?
Tabii ki de.
Geliyor.
Uzatayım mı Batu bunları?
Evet.
Vay! Simli simli. Tam bir slime partisi oldu işte. Batu bunlar çok güzellermiş ama. Batu. Mutlu musun?
Çok mutluyum hem de.
Hem de çok mutlu Batu arkadaşlar.
Niye biliyor musun?
Neden?
Çünkü slime.
Çünkü slime. Slime çok mutlu eden bir şey mi anneciğim?
Evet.
Arkadaşlar gördünüz mü? Slime çok mutlu ediyormuş. Herkes slime'a daldı.
Hayır. Hayır, siz eylemeyin.
<laughs>
Ama ellememizi söylemişti.
Ama izin verdi. Aa, harika.
Aa, taştı Batu. <laughs>
Yakala Batu.
Kurban gücü.
Vay Batu. Batu o ellerle arkadaşlara görüşürüz de anneciğim.
Çek çek çek. Görüşürüz.
Abone olun.
Abone ol.
Bir de kapatmayacağım videoyu arkadaşlar.
Kapatma videoyu.
Batu sizden ayrılmak istemiyor. Batu başka videoda görüşürüz arkadaşlar de.
Başka videoda görüşürüz arkadaşlar.